Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Brezilya'da düzenlenen 17. BRICS Liderler Zirvesi kapsamında bir araya gelen ülkeleri hedef alarak kendilerini BRICS'in Amerikan karşıtı politikalarıyla özdeştiren ülkelere uygulanan gümrük vergileri %10 değerinde artırılacak ifadelerini kullandı.
Good morning. We're going out to Alligator Alcatraz, East Coast Circuit. And it should be very exciting, very good. Worked very hard on it with Iran and everybody, and I think it's going to be great.
Trump, Brezilya'nın ev sahipliğiyle düzenlenen Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın kurucusu olduğu BRICS'in 17.
And then I'll be back here fighting the bill, and I hear it's going okay. We'll move along. But we'll be back here pretty early.
Liderler Zirvesi kapsamında bir araya gelen ülkelere ilişkin açıklama yaptı. Açıklamasında kendilerini BRICS'in Amerikan karşıtı politikalarıyla özdeştiren ülkelere uygulanan gümrük vergilerinde %10 artış olacak.
We're going to have to see the final version. I don't want to get too crazy with cuts.
Bu politikada hiçbir istisna olmayacak ifadelerini kullandı.
I don't like cuts. There are certain things that have been cut that you should.
BRICS grubu üyeleri yaptıkları ortak bildiride Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın gümrük vergilerinin küresel ticaret için bir tehdit teşkil ettiği belirtildi.
I think we're doing well. We're going to have to see. It's very complicated stuff. Great enthusiasm, as you know. And I think in the end we're going to have it. What do you think, Caroline?